Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'ne on bir yıl boyunca Kırkpınar Ağalığı yapan ve ebedi olarak üç altın kemerin sahibi Seyfettin Selim, davul zurnalı kortej eşliğinde karşılandı. Şehir merkezinde başlayan altı yüz altmışıncı Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri kapsamında Ağa Karşılama töreni Pehlivanlar Mezarlığı'nda son buldu.
Hayırsever insan. Gerçekten yaptığı hayırlarla Türkiye'nin gündemine oturdu. Pehlivanların gönlünde taht kurdu. Güreş severlerin gönlünde taht kurdu. Efsane ağamız Sayın Seyfettin Selim ağamı da alkışlarla davet ediyorum.
altı yüz altmış yıldır devam eden bu efsane, bitmeş, bitmeyen güreşin devam eden efsanesi bugün Allah'ın izniyle Kırkpınar'ın dualı çayırında, saray içinde tekrar başlıyor. Bugün altı yüz altmış yıldır olduğu gibi Kırkpınar'ımızın ağasını, üç altın kemerli ağası Seyfettin Selim'i karşılıyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Kırkpınar'ımız hayırlı uğurlu olsun.
Bu yıl altı yüz altmışıncısı gerçekleşen Kırkpınar Yağlı Güreşleri kapsamında Atatürk Anıtı'na altı yüz altmışıncı Kırkpınar Yağlı Güreşleri çelengini sunmak için toplanmış bulunuyoruz.
Büyük efsaneyi görür gibi, tarih dehlizinde yürür gibi. Eyvah heyecanla ölür gibi. Edirne Kırkpınar er meydanında, Edirne Kırkpınar er meydanında.
Bizleri kendine kul, Habibine ümmet eyle. Cennetini cemalini ikram eyle. İlahi devletimizi, milletimizi baki eyle. Türk Silahlı Kuvvetlerimizi karada, havada, denizde mensur ve muzaffer eyle. Allahu Ekber ve lillahil hamd.